Günaydın, hayırlı sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı, bol bereketli, enerji dolu bir gün olsun inşallah diyorum. İyi yaşa anneciğim.
Teşekkürler.
Ceren ve sabah hapşırıkları, alerjilerimiz başladı. Çünkü mevsimler geçiyor. Bu dönemlerde de Ceren'in bu tarz sıkıntıları oluyor. Bugün okulun ilk günü, tanışma günü, heyecan. Onlar birazcık daha önce başlıyorlar 5. sınıf oldukları için. İnşallah Rabbim çocuklarımız için hayırlı uğurlu etsin bu yeni dönemi. İnşallah her şey çok güzel olsun. Hepsi başarılı, çalışkan, üretken çocuklar olsun. Devletine, vatanına, milletine İnşallah hayırlı olsunlar diyorum. Ve Bismillah deyip okula ilk güne heyecanlı geçiş yapıyoruz. Doğru mu?
Evet.
<laughs> Öğretmenlerin hepsi kapıya böyle sıralanmışlar. Böyle hoş geldiniz, günaydın diyerek böyle çok güzel yüksek sesle çocukların hepsini karşılıyorlar. Tek kelimeyle duygu seli <laughs> çok güzeldi. Elif Ceren için çok heyecanlı çünkü 5. sınıf artık. Farklı da bir okul oldu. İlk öğretimden orta öğretime geçti resmen. <laughs> Büyüdü çok şükür. Ben de duygulandım. Aslında ben alışığım oğlumdan dolayı ama demek ki her biri farklı oluyormuş. Allah evlatlarımızla sınamasın. Allah evlatlarımızın hep güzel günlerine nasip etsin. Allah evladı olmayanlara da inşallah bu güzel duyguyu, bütün bunların hepsini yaşamayı nasip etsin. <laughs> Çok duygulandım, çok etkilendim. Bıraksanız böyle ağlayacağım. Hadi bismillah, başladı. Bıraktım Ceren'i. Şimdi ben eve dönüyorum. Öğlen gelip alacağım. Ve ben eve geldikten sonra bir kahve içtim. Sonrasında vakit gelince Ceren kızı tekrar almaya gittim. Nasıldı anneciğim günün? Okulun ilk günü nasıl geçti?
Okul gayet güzeldi, eğlenceliydi. Güzel arkadaşlıklar edindim ve öğretmenleri bayağı şakacıydı. Gerçekten eğlenceliydi.
<laughs> Sevdin yani. Sınıfın belli oldu. Onu sevdin. Yavaş yavaş alışacaksın zaten diğer şeylere de. Bütün eksiklerimizi de tamamladık çok şükür. Bakalım okul inşallah sana hayırlı gelsin, uğurlu gelsin, güzel gelsin diyorum. Bakıyorum da çantayı eve gelir gelmez hemen taktın.
Çok seviyorum.
Dün aldığımız çantaydı bu. Gittiğimiz hani arkadaşı göstermiştim size dünkü videomda. Oradan aldı. Bayıldı. O yüzden hiç çıkarası da gelmiyor.
Hem çok tatlı.
<laughs> Yerim ben seni. Kızlar böyle oluyor genellikle. Böyle sevdikleri bir şeyi çok seviyorlar. Takıldıkları bir şeye de sürekli takılıyorlar. Ben okul videoları falan çok sevmediğim için okulla alakalı çok çekim yapmıyorum. Ya da çeksem bile dışarıdan göstermeye dikkat ediyorum. Sonuçta insanların özelleri, hani görünmek isteyen olur, görünmek istemeyen olmaz diye. Ama Ceren'i zaten görüyorsunuz.
Evet.
<laughs> Farkında mısınız bilmiyorum ama ben ne zamandır pilatese devam ediyorum ve hiç bırakmadım. Hiç de bırakmayı düşünmüyorum. Tabii ki önemli bir şey olmadığı sürece. Ruhuma çok iyi geliyor, bedenime çok iyi geliyor, kendimi çok iyi hissettiriyor ve bana iyi gelen her şeyi ve herkesi kabul ediyorum. Bana iyi gelmeyen her şeyi ve herkesi de hayatımdan çıkartıyorum. Böylece çok daha iyi oluyorum, çok daha iyi geldiğini düşünüyorum. Bence siz de öyle yapmalısınız. Size iyi gelen her şeyi ve herkesi kabul edin. İyi gelmeyenlerden de kaçın, kurtulun diyorum. Göreceksiniz çok daha iyi olacaksınız, çok daha başarılı olacaksınız. Hiç kimse sizin üzerinizden sizin yaptığınız bir şeye de konamamış olacak. Bu müthiş bir şey. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Hazır böyle yolda sohbet ederken sizlere. Hani böyle hiçbir şey konuşmuyorum, konuşmuyorum deyip de her şeyi konuşanlar var ya. Lütfen evde de konuşmayın o konuşmuyorum dediklerinizi. Çünkü evde çocuklarınız da bazı şeyleri duyuyor, görüyor, sonra okul ortamına taşıyor, sonra arkadaşlarıyla paylaşıyorlar birçok şeyi. Sonra ne oluyor? İstemsiz hareketler ve istemsiz şeyler. Yani çocuklarınız sizin aynanız. Siz evde ne konuşursanız okulda, dışarıda, arkadaşlarıyla onları paylaşıyor. Ve siz nasıl anlatırsanız öyle paylaşıyor. İşin kötü tarafı da o. Yani siz çocuğunuza nasıl anlattıysanız doğru ya da yanlış, o çocuk da onu öyle paylaşıyor. Yapmayın. Susun, konuşmayın. Hele ki çocuklarınızın yanında ne kayınvalidenizi, ne annenizi, ne eşinizi, ne arkadaşınızı, ne dostunuzu, ne küs olduğunuz insanı, hiç kimseyi konuşmayın. Çocuklar bunu alıyorlar, sonra her yere taşıyorlar. Hiç gerek yok. Ben öyle yapıyorum. Ben çocuklarımın yanında hiç kimse hakkında konuşmam. Dikkat ederim. Duydukları bir şey olursa da kendimce doğru olduğu şekilde anlatırım ve hiçbir zaman da bahsettiğim, konuştuğum bir konuda kendimi haklı çıkarmak için başkasını kötülemem, karalamam. Çünkü yarın öbür gün sizin çocuklarınız da aynı o şekilde davranacaklar. Gerek yok böyle şeylere. Çocuklar bizim aynamız. Nasıl eğitirsek, nasıl yön verirsek öyle de devam ederler. Gelecekte ayakları sağlam basan bireyler istiyorsak onları şimdiden doğruya teşvik etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu konuya nereden geldin diye de sorarsanız yaşadığım bir şey var ama buraya bahsetmeyeceğim, anlatmayacağım. O yüzden sizlerden de ricam, burası büyük bir platform ve ben de yaşadığım şeyleri buraya bu şekilde taşırsam belki birinin de kulağına küpe olurum diye düşünüyorum. En azından sizler de yaşamışsınızdır belki çocuk sohbetlerinde, çocukların aralarında konuşulan konularda. En azından sizler de aa demek ki bir şeyi tam anlatırken dur çocuğun yanında konuşmayayım. Belki yanlış anlar, belki ilaveler ekler. İyi sonuçlar doğurmaz diye düşünebilirsiniz. Şimdi eve geldim. Hemen üzerimi falan değiştireceğim.
Bugün ne pişireceğiz bakalım. Tam ben eve girdim ve kargo geldi. Yeni tripod sipariş vermiştim. Vallahi o kadar çok ihtiyaç oluyor ki. Çünkü çekimleri tek başıma kendim yaptığım için illaki böyle çok fazla tripoda ihtiyacım oluyor. Çünkü her detayı çekmeye ve yakalamaya çalışıyorum ve teknoloji gittikçe ilerliyor. Bu da beni mutlu ediyor açıkçası. Ben de böyle sürekli elimin altında kullanabileceğim tripodları sipariş veriyorum. Şimdi bunu deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Bunu böyle masanın kenarlarına falan tutturulabiliyor, görüyorsunuz. Ayaklı değil ve sağlam diye sipariş verdim ama ilk önce bir kendim bakayım. Eğer gerçekten istediğim gibi ise sizlere de önerebilirim. Durun, yavaş yavaş açıyorum. Hiç merak etmeyin. Açtığım zaman da sizinle paylaşacağım. Yalnız demiri çok sağlam ve çok kaliteli duruyor. Şöyle masanın başlarına, tezgahın başına vesaire bu koltuk başlarına falan takabilirim.
Ben
Şimdi şöyle yukarıya da takmak için işime yarayacağını düşünüyorum. Direkt yemek yaparken mutfağa da çeksin istiyorum. Birazdan onu da denerim. Böyle tezgahın başına şimdi ayarladım. Birazdan güzel bir kızartma yapacağım. Böyle çekimler çok daha kolay olacak.
deneme 1 2 3 tripod deniyorumdur. <laughs> Yan da oluyormuş. Bu da çok hoşuma gitti. Ayrıca hem dik hem yan. Yani yan çekimleriniz YouTube için gerekli oluyor arkadaşlar. YouTube'a dik çekerseniz maalesef ki istediğiniz gibi.
Bugün ne pişireyim ne pişireyim derken aklıma kızartma geldi. Üstelik semle yağsız da oluyor. İsterseniz çok az yağ da ekleyebilirsiniz ama ben neredeyse sıfır yağla kızartıyorum, pişiriyorum Sem sayesinde artık. Bu dijital olanı, bunun manueli de var arkadaşlar isteyenler için. Üstelik piyasadaki diğer markalara göre hem yerli malı olması hem de daha cazip olması, üstelik aynı işi yapıyor olması beni Sem almaya teşvik etmişti. Şöyle güzel kızartmalar yaptım. Bunların hepsini Sem'le yaptım. Hatta şu anda ne var bakalım mı? Şu anda domatesleri kızartıyorum. Birazdan onlar da kızarıp çıkacaklar. Tripodu bu sefer de mutfağın üstüne taktım. Çünkü buradan yemek videoları çekerken nasıl olacağını merak ediyordum. Tam istediğim gibi oldu. Az önce Instagram'a bir çekim yaptım ve muhteşemdi. Yani iyi ki seni aldım o zaman. <laughs> Çok işe yarıyorsun. Masanın üzerinde, şu tezgah kenarlarında falan takarak da kullanılabiliyor. Ve domateslerimiz de hazır. Üstelik tam da istediğim şekilde hepsi de piştiler. Dur şuradan bir kanadından tutabilirsem çıkartacağım. <laughs> Tamam, tek elle olmuyor. Kamerayı da yerinden çıkartmıştım.
Bakın burada ne var? Kuşlar için sosyal sorumluluk projesinde bulunan harika bir firma. Bana da ulaştı. Bizi destekler misiniz Zübeyde Hanım dedi. Tabii ki dedim. Zevkle ve keyifle. Üstelik ürünleri o kadar güzel ki anlatamam size. Harika kokuları var. Ve beni en çok da etkileyen hayvanlar için böyle sosyal sorumluluk projelerinin içinde olmaları. Ve ben de biliyorsunuz birçok sosyal sorumluluk projesinin içerisindeyim. Elimden geldiği kadar da bazı projeleri buraya yansıtmaya çalışıyorum ki sadece ben değil biz olarak destek olalım diye. Aldığınız ürünler işte nerelere gidiyor birçoğunu da görmüş oluyorsunuz. İçerisinde neler var? Peki biz size bu üründen bahsetmek istiyorum. Esansiyel yağlar, uçucu yağlar, vegan oda ve çamaşır kokuları, dekor çubuklu oda kokuları, vegan temizlik ürünleri varmış. Şöyle hemen Türkiye'de yeni kurulan Auran markayla çıktılar. Ve ben de tabii ki bu markaya destek olmak istiyorum. Şöyle şu kokuyu keşke size bir hissettirebilsem. Evimin içi şu anda sanki böyle her tarafı deterjanla mis gibi sabun kokularıyla temizlemişim gibi bir koku oldu. Çok güzel kokuyor. Hemen şimdi en baş köşeye onu alacağım tabii ki. Burada da bebek pudrası. <laughs> Çok güzel bir kokusu var. Oda ve çamaşır spreyi. Şöyle göstereyim. Mis gibi koktu. Çamaşırlarınızın üzerine ve odanıza bu kokudan kullanabilirsiniz. Yine burada da çok güzel kokular var. Uçucu yağlar. Bunları da inşallah hepsini de kullanacağım. Kullandıkça da sizlere bahsedeceğim. Benim nacizane niyetim bir şey yaparken faydalı bir şey yapmak ve faydalı bir şey yaptığım zaman da çok mutlu oluyorum. Çünkü sadece kendime değil birçok kişiye de faydam oluyor. Bu arada Emirhan'ın bileklikleri de geldi. Şöyle taşlardan sipariş veriyorum Emirhan'a. Bazen bileğinde gördüğünüz zaman dikkatli arkadaşlar soruyor. Bu da tripod. <laughs> Bunu buradan alalım. Bu da başka bir tripod yani. Bazen dikkatli arkadaşlar soruyor bir anlamı var mı diye. Şimdi açıp sizlerle onu da paylaşmak istiyorum. Belki siz de çocuklarınıza, kendinize, eşinize almak istersiniz. Emirhan kendisi açtı ve gerçekten de çok güzel geldi. Özellikle de şu bilekliği göstermek istiyorum. Peki bunu ne için aldık? Bunun anlamı nedir? Sizlere onunla alakalı da kısa bilgiler vermek istiyorum. Tabii ki şu çok önemli. Kafanıza göre taş almamanız gerekiyor. Herkesin kendi taşı vardır. O taşı bilmek lazım. Biraz araştırdığınız zaman zaten hani az çok bir bilgi sahibi oluyorsunuz. Şimdi Emirhan bunları beğenmişti. Ben de ona uygun renkleri, anlamı da güzel olanları seçtim. İnşallah uğur getirsin, iyi gelsin, şifa olsun diyorum.
Şimdi bu kırmızı akik taşından bahsetmek istiyorum size. Enerji yenilemesi sağlar, depresyona iyi gelir, nazara karşı koruma sağlar, uyku problemlerini önler ve kötü enerjilere karşı da korur. Ben iyi niyetle aldım. İnşallah da iyi olur diyorum ve ara ara da alıyorum zaten. Hani biliyorum taşlara karşı da biraz ilgim var aslına bakarsanız. Birazcık daha kendimi geliştirmem lazım sadece. Peki bu taş şans getirir, nazara karşı korur, dikkat toplamak için de önemli. <laughs> Malum okul zamanı, okul geliyor. İçerisinde bir sürü taşlar var. Şimdi onlardan da bahsedeceğim. Strese iyi gelir ve rahatlatır, enerji de verir aynı zamanda. O yüzden aldım. İçerisinde ametisten tutun oniks'e kadar, akiye kadar, kaplan gözüne kadar zeka içinde. Çok iyidir biliyorsunuz kaplan gözü, zeka berraklığı da verir. Bir sürü taş var. Bu da bütün o taşların hepsinin birleşimiyle alakalı. Araştırdığımda da bunların Emirhan için bir sıkıntı arz etmediğini gördüm. İnşallah siz de çocuklarınıza, kendinize alırsınız, şifalanırsınız. Elif Ceren'in de var buna benzer bir taşı. Çok önceden almıştık. Hatta benim de kolyesi var, öyle söyleyeyim size. Bunlardan isterseniz böyle birazcık tabii ki de kendiniz için önemli olan taşları da araştırırsanız eğer, ben hepsinin aldıklarımın linkini bırakırım. Size iyi gelenleri alır, bakar, okursunuz, araştırırsınız. Eminim iyi gelecektir. Akşam yemeğin hemen arkasından çayın yanına dedim ki şöyle güzel bir fındıklı kek yapsam. Aslında niyetim <laughs> küçük bir şeyi kalıbın içerisine yapmaktı. Yine bol kepçe Zübeyde koca bir kalıp dolusu kek oldu. Olsun, berekettir, rızıktır. Mutlaka onun da bir yiyeceği, yiyeni vardır diyorum. Şöyle güzel fındıklı bir kek. Hemen fırına gönderiyorum. Ben de bu sırada çayı demleyeceğim. Bu arada kekimiz de pişti. Zaten biliyorsunuz benim kekimi defalarca tarif verdiğim için bu sefer vermedim. Hemen şimdi onu ters çevireceğim. Aslında sıcak ama kalıba güveniyorum açıkçası. Bu kalıpta çıkması daha kolay oluyor. Bir tane kalıbım var. Onu da zor çıktığı için <laughs> onu soğutup kullanıyorum. Şimdi hadi bakalım bir çıkartalım. Ay, havluyla bezle tuttum. Kaldıramadım, çıkartamadım. Sıcak. Çıkıp çıkmadığına da emin olamadım ama çıkmış. Şimdi ben onu hemencik kaldırırım. Ama ya yeme de yanında yat olmamış mı? Nasıl güzel olmuş maşallah, sübhanallah. Kek diye sana derim ben. Hemen çayın yanına sıcak sıcak dilimlemek istiyorum.
Şöyle balkona geldim, oturdum. İstiyorum ki güzel bir veda olsun. Sizlerle paylaşacağım, paylaşmak istediğim o kadar çok şey var ki aslına bakarsanız hayatımla ilgili, yaşadıklarımla alakalı olan bir sürü güzel şeyler var aslında. Ama ben hep güzel şeylerin biraz gizli tutulması taraftarıyım. En azından olana kadar. Neden derseniz eğer. Çünkü iyi bakan gözünde nazarı değer. Birazcık zaman geçsin, herkesle her şeyi paylaşacağım. Çok uzun zamandır çok fazla çalışıyorum, çok fazla üretiyorum. Her ne kadar YouTube'a 3-4 günde bir video atsam da aslında burayı da hiçbir zaman boş bırakmamaya çalışıyorum. Nereden baksanız <laughs> çok uzun zamandır sizlerle birlikteyim. Çocuklarım gözünüzün önünde büyüdü. Ben deseniz öyle. Her seferinde kendimi geliştirdim. Bir tık daha iyi, bir tık daha iyi. Öğreniyorum, öğrendiklerimi paylaşıyorum ama hiçbir zaman çizgimi, karakterimi, duruşumu, kendimi, benliğimi bozmadan bu yolda sağlam, karakterli bir duruş sağlamaya çalışıyorum. Sizlerin desteğini asla unutamam. Her daim yanımda oldunuz ama ben de sizin güveninizi hiç sarsmadım. Her zaman dürüst oldum. Her zaman doğru bildiğimi konuştum. Her zaman gerçek neyse onu anlattım. Ya da eğer bir ürün vesaire başka bir şey paylaşacaksam bunu sadece kendim için değil toplum için paylaştım. Yoksa ben de istesem inanın o kadar çok şey <laughs> yaparım ki sosyal medya öyle bir platform ki büyümek, ilerlemek tamamen sizin elinizde. Ama nasıl ve neyle büyüyeceğinizle de alakalı bu. Ben böyle olmaktan memnunum. Bu şekilde ilerlemekten memnunum. Belki yavaş ilerleyeceğim ama sağlam yere basarak gideceğim. Her zaman düzgün bir şekilde ilerlemek niyetim. İstesem türlü türlü başlıklar atarım. Şu videolar izlensin diye öyle başlıklar atarım ki. Mesela şöyle diyebilirim. Büyük açıklama. Artık konuşuyorum. <laughs> Artık açıklayacağım. Ya da ne bileyim herkesin merak ettiği birçok şeyi başlığa koyarım. Ya da yüksek rakamlı başlıklar atarım. Vesaire vesaire ya da olmayan şeyleri başlığa atarım ve çok da güzel izlenir miyim? İzlenirim ama bunun kime faydası olur? Bana olmaz. Gerçekten olmaz. Böyle ilerlemek istemiyorum. Her zaman neyse o olacağım. Öyle devam edeceğim. Mutluyum anlayacağınız ve bahsedeceğim şey bambaşka bir şey. Görüyorsunuz bir kitap çıkarttım. Rabbim nasip etti. Çocukluk hayalimdi. Allah bana onu nasip etti ve kitabım baskıdan baskıya gidiyor şu anda. Herkesin sevgisini ve takdirini kazandı. Herkes çok sevdi ve bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Sosyal medyada, bu platformda da Zaten uğraşıyorum, çabalıyorum. Mutfakla alakalı videolar çekmek hiç kolay değil. Buradan ilerlemek gerçekten hiç kolay değil. Ama ben bu yolda böyle devam etmek istiyorum. Önümde yeni bir proje var. Allah nasip ederse <laughs> beni bambaşka bir projenin içinde göreceksiniz. Emeklerimin karşılığını alıyorum. Duruşumla ve yaptığım birçok şeyle birçok kişinin takdirini kazandım. Böyle devam ederse güzel işlerin içerisinde, kaliteli projelerin içerisinde beni göreceksiniz inşallah. Yoksa Ulusal TV'den falan herkese gelen bir sürü teklifler var biliyorsunuz. Bana da geliyor, hem de çok fazla geliyor. Ama ben o tarz programların içinde olmak istemiyorum. Ulusala da bir gün çıkarsam eğer birkaç proje var. Gerçekten güzel olan projelerin içerisinde olacağım. Bunlar hepsi zamanla olacak arkadaşlar. Acelem yok. Sabırlıyım. Sabırla birçok şeyi kazandım. Yine kazanacağımı düşünüyorum. Ve sizler benim ailemsiniz. Evimde eşim, çocuklarım nasıl ailemse sizler de benim ailemsiniz. Birçoğunuza iyi anlamda çok güzel şeyler başardığımı düşünüyorum. Hayatınıza renk kattım, ışık oldum ve sizler de benim bilmediklerimi siz bana yazdınız. Sizin bilmediklerinizi ben de nacizane göstermeye çalıştım. O yüzden güzel bir aile olduk. İnşallah bu ailemiz böyle devam edecek. YouTube kanalına abone olmanız benim kanalımın büyümesi demek. Çok daha farklı, çok daha büyük kitlelere ulaşmam demek. Abone olursanız tabii ki beni mutlu edersiniz ama olmadan da izlerseniz sizin takdiriniz derim. Şimdi birkaç şey var ama onları zamanla paylaşacağım <laughs> inşallah sizlere. Pazartesi bu videoyu siz izlerken ben aslında <laughs> bir yola çıkmış olacağım bile. Ya nasip diyelim. Hayırlıysa Rabbim devamını getirsin inşallah. Gerçekten hayallerimi yaşıyorum desem yeridir. Demek ki çalışmak, üretmek güzel şeyler. Siz çalışır, üretirseniz Allah da çok güzel kapılar açıyor. Bilmiyorum, belki dualarımın karşılığı, belki kalbimin karşılığı, belki emeklerimin karşılığı ama Allah'ıma şükürler olsun. Her anıma şükürler olsun. Evimde çocuklarımla, ailemle önceliğim onlar. Her zaman öyle söylüyorum. İş benim hayatımda her zaman ikinci sırada oldu. Önceliğim eşim ve çocuklarım, ailem, sevdiklerim, sonra iş. Ve bu hep böyle olacak. Çok mu konuştum? <laughs> Hayata hep sımsıkı tutunun. Unutmayın, iyilik bulaşıcıdır. Siz iyi bakın, iyi olun. Her şey çok güzel olacak. Kendinize her zaman şans verin mutlaka. Hayatta hiçbir şey için geç kaldığınızı düşünmeyin. Hala nefes alıp veriyorsak bir şansımız daha var demektir. İnanmak insanın kendine yaptığı en büyük iyilik. İnanmak insanın kendine yaptığı en büyük iyilik.
Kendinize inanın. Göreceksiniz her şey çok daha güzel olacak. Ve unutmadan hemen şunu da söylemek istiyorum. Yeni eğitim öğretim yılı bütün kuzularımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii ki bizlere de inşallah güzel bir dönem olsun diyorum. Bilmiyorum eksikleri tamamlayabildiniz mi? Şimdi okullar açılınca eksikler de devam eder. Çok şükür biz aldık iki çocuğumun da. Emirhan'ın zaten çok fazla bir eksiği olmuyor artık. Şimdi öğretmenleri defterlerini ister, onu alırız. Ceren orta öğretime geçtiği için okulun verdiği belli şeyler vardı. Onları aldık, tamamladık. Ama burada göstermeyeceğim. Çünkü özellikle de kız çocuklarının böyle çok fazla cafcaflı şeyleri de olabiliyor. Belki içinizde birilerinin çocukları izler diye göstermemeyi uygun gördüm. Beni anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah herkese Rabbim alım gücü nasip etsin. Çocuklarınızın bütün eksiklerini ve ihtiyaçlarını alabilin ve çocuklarımız da inşallah okuyup çok güzel yerlere gelsin ve bütün evlatlarımız emeklerinin karşılığını alsın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.